İnnel bâtile kâne zehûkâ. Ve nunezzilu minel Kur'âni mâ huve şifâ'un ve rahmetun lil mu'minin. Ve rahmetun lil mu'minine ve lâ yezîduz zâlimîne illâ hasârâ. Sadakallahu Rabbunel a'lâ. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhâb. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vel âkıbetu lil muttaqîn. Ve lâ udvâne illâ alel zâlimîn.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîne tayyibîne tahirîne ya Rabbel âlemin.
Amin.
Ey istediğini istediğine veren, istediğinden istediğini istediği anda alan, dilediğinde geceden gündüzü, gündüzden geceyi çıkarttığı gibi, dilediğinde de ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartan, Nemrud'un narını Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın nuru ile söndüren Allah, analar karnındaki ceninin eninini işiten, serair-i hafayaya muttali olan Allah, kulun iradesiyle aczini idrak ederek, aczini idrak ederek, benim rahmet kapıma dikilse de, Ya Rabbi, ben on dakikalık zevk mahsulü senin aciz bir kulunum. Sebebi vücudum annem babam. Beni bu boya getirebilmek için çektiği meşakkati şimdi idrak ettim. Bunun yanı sıra aczimi de idrak ettim. Bab-ı rızanı çalacak gücüm yok. Bab-ı rahmetine geldim ya Rabbi.
Emeller uzun, ömürler kısa. Bu kadar emel, bu kadar ömrün içerisine sığmayacağını hissettim de, o kainatın güzeli, bütün kainatın medarı iftiharı olan, adına kainatın fahr-ı ebedisi dediğimiz, yani bütün kainat bir şeyle ancak iftihar edebilir, edebilirse, edebilirse o da herkese nasip olmaz ya. Hiçbir kimse hiçbir varlığıyla iftihar edemez, ancak Muhammedi olmakla iftihar etmelidir. Ben de Muhammedi olduğumun farkına vardım ya Rabbi. Beni lütfeyle, kerem eyle de Habibi Edib'in senin indi sübhaninde hatırı kırılmayan tek zat olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bağışla demek suretiyle aczini idrak edip bab-ı rahmetine geldim, beni iblis gibi kapından tard eyleme diyenlere sualsiz, hesapsız rahmet kapısını ardına kadar açan Allah. Rahmet kapısını ardına kadar açan Allah. Ya Rabbi, sen baha Allah'ı değilsin, bahane Allah'ısın. Kullarını affetmek için bahaneler icat eden Allah'sın. Öyle bir bahaneyle bizi karşılaştırdın ki bunun adına Ramazan-ı Şerif dendi. Senin isimlerinden bir isim idi ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif Esma-il Hüsna'dan. O ismin nuru hangi kalplerde tecelli ettiyse manayı hakikat orucunu onlar tuttular. İlahi cümlemizi, cümlemizi manayı hakikat orucu tutanlar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Hayran Nasirin, Ya Mücibet Davat. Kur'an-ı Mucizül Beyanında buyurdun. Ey Habibim Muhammed'im, Mahbubum Ahmet'im, kullarım senden beni sorarlar. Allah sizi kulluğuna kabul etti mi derler. Böyle bir sual karşısında kalırsan hiç çekinmeden söyle Habibim. İsmimi ansın, gönlüne kazımış olduğum, mayasına vermiş olduğum imanını aşkın gözyaşıyla sulasın. O aşkın sulandığı bahçede Muhammed Mustafa gülü bitecektir. Senden bana gelsin, kim olursa olsun, ne kadar günahkar olursa olsun, hiçbir zerresine bakmadan affettim dedim. Ya İlahel Alemin, bizler senin gadabına dayanamayız. Celaline de dayanamayız. Cemaline talip oluruz. Cemale talip olan rızaya talip oldu demektir. Rızaya talip olan belaya ragıp oldu demektir.
İlahi çekemeyeceğimiz yükle bizleri imtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbi, nice kimseler kapında el durmuş, el pençe divan durmuş, elini bağlamış, boyunu bükmüş. Belki söyleyecek bir söz bilmiyor veyahut da söylemek istemiyor. Neden söylesin? Kalplere meyledenleri dahi zapt etmekteyim buyurdun. Kalplere meyledenleri dahi zapt etmekteyim. İlmi ezelimle hepsini bilirim buyurdun. İlahi, gönüllerde yatan muratları, kalplerimizden şu anda dahi geçenleri sen bilirsin ya Rabbi. Kur'an-ı Mucizül Beyanında Estaizu billah yevme tüble serair. Sırların açılacağı bir gün gelecek buyurdun. Sırların açılacağı, içlerin dışa çıkacağı bir gün gelecek. Bir din kardeşinin hakkında bir şey söylememiş de adam, arkasından şöyle bir yan bakmış veya dudak çevirmiş, onun resmini zapt ettim, onu dahi önüne koyacağım buyurdun. Ya İlahel Alemin, bizleri şekilperestlikten, şekilperestlikten, şekilcilikten, şekilcilikten, taklitten kurtar da ilahi makamı tahkika çıkanlar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Bütün aczi iftikarımla okumaya cüret ettiğim süver-i Kur'aniyeni indi ilahiyende ahseni etemmi kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Ancak sen lütfedersen, lütfedersen meydana gelecek olan ecri namütenahiyeyi evvelen bizzat, hace-i kainat, hulasayı mevcudat, serdefteri mahlukat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, lima Allah sırrının şahı, La ilahe illallah kelime-i sadıkasının kaili ve muallimi, öksüz ve yetimlerin hamii, günahkarların şefii, alem-i insaniyetin yegane önderi, kainatın fahr-ı ebedisi, nebiler nebisi, Şems-i duha, bedr-i düca, hayril vera, fekâne kâbe kavseyni ev ednâ, kıbletül enbiya, habibi kibriya, melce-i gureba, enisü duafa, Resul-i Bahsafa, Cenab-ı Muhammed Mustafa, bizim peygamberimiz o. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ve meccede ve azzama ve kerrem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mücella, musaffa, aziz-i latif, şerif-i nazif, sırrı saadetlerine ve şebeke-i şerafet ihtimallerine taraf-ı acizanemizden min gayri haddin arz eyledik. Dünya ve ahiret söz veriyoruz ya Rabbi. Bab-ı Muhammedi'de boyun kestik ilahi. Bab-ı Muhammedi'de eğilen boyunlarımızı, açılan avuçlarımızı, gözyaşlarımızı, gönlümüzdeki muhabbetimizi alma ya Rabbi. Cümlemizi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bağışla ya Rabbi.
İlahi, bugün kafir dahi olsa, müşrik dahi olsa, zındık dahi olsa, İslam'ın haricinde kim varsa, bütün kainat zerreden zirveye Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a muhtaçtır ve ona borçludur, borçlu. Ne borçludur? Şükran borçludur. Şükran borçludur. Bizleri ise Muhammedi olarak halk ettin, cümlemize kıymet bilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sair peygamberan-ı izam ve Resulü fiham aleyhisselam, çar yâr-ı güzin, ashab-ı ensar-ı muhacirin, eimme-i isna aşer, on dört masum-u pak, on yedi kemerbeste bittahsis şühedâ-i deşti kerbübela. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain efendilerimiz hazaratına arz eyledik, şefaat-ı şehidanelerini dileniyoruz. Lütfunla kereminle makbul eyle ya Rabbi. İlahi bizler burada bir tek yazın gelmesiyle, sıcaklığın artmasıyla şikayet ederiz. Şikayet. Her türlü konforlara haiz bir memleket. Suyun var, savutkanın var, neyse işte bu karın ağrısının adı. Hepsi var. Şikayet bitmez. <clears throat> Şikayetimiz bitmez. Ey ümmeti Muhammed! Ey ümmeti Muhammed! İnsaf eyle de bir düşün. Üç beş kuruşluk dünya metaının zevki için Sahra-i Kerbela'da yetmiş iki derece sıcak ya, bugünkü günde ölç yetmiş iki derece sıcak. yetmiş iki derece sıcakta yer kum, gök güneş. Sığınacak hiçbir gölge yok. Sığınacak hiçbir gölge yok. Böyle bir an yeriydi. Söyleyeyim ister misin?
Anlat, söyle.
Böyle bir an yeriydi. Hayme-i Ahdar, yani yeşil çadır kuruldu. Yeşil çadır. Hayme çadır demektir. Ahdar yeşil. Hayme-i Ahdar yeşil çadır kuruldu. Hanedan-ı Ehl-i Beyt içerisine toplandı. Bütün kadınları da oraya toplandı. Öyle bir zulme, öyle bir zulm karşısında kaldılar ki aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, akıllara seza, akıllara seza. Ehl-i Beyt'in Hazerat-ı Nisvanı, kadınları dışarıya çıkarıldı, dışarıya, kumun üzerine. Üstleri başları üryan edildi. Bak bunu hiç kimse söylemedi, iyi dinle. Üstleri başları üryan kılındı. Çırçıplak deve üzerine binilip teşhir ettiler. Deve üzerine bindirdiler, teşhir ettiler. Deve de o güne kadar, o güne kadar yine de vardır ya, tek hörgüçlüydü. Kudret öyle bir yetişti ki o deveyi bir anda iki hörgüçlü yaptı da ön ve arka taraflarını kapattı Ehl-i Beyt'in kadınlarının. Heh, ön ve arkalarını kapattı. İçeride su diye yanıyor yok. Çadırda sıcak olur. Ufacık çocuğu kucağına alan Hazreti İmam Hüseyin dışarıya çıktı. Yahu dedi, anladım. Bana zulmetti. Sizin kastınız benim biliyorum.
Şu çocukcağıza bir yudum su verin dedi ya. Kundakta be, bu çocuğa bir yudum su ver. Cevap veriyor o zalim. Cevap. Yerde otur lan diye kundağın bir tarafından girdi, öbür tarafından çıkar çıkmaz çocukcağız kucağında kuş gibi düştü.
Eyvah.
Hazreti İmam Hüseyin kendisine has olan atına atladı, yürüdü. Çok güzel kılıç kullanan bir zat. Çok güzel kılıç. Hangi babanın oğlu be? Çok güzel kılıç kullanan bir zat. yetmiş kişiyi, yetmiş beş kişiyi sererken kendi hitabıyla diyor ki sırrıma ilhamat-ı Rabbani vuku buldu. Sırrıma ilhamat-ı Rabbani vuku buldu. Ey sevgilimin sevgilisi Hüseyin! Ey sevgilinin sevgilisi Hüseyin! Biz senden makamı şehadet bekliyoruz, sen şecaat gösteriyorsun dedi. Cesaret gösterisi yapıyorsun. Der demez, kılıcımı yana sarkıttım, Rabbimin emrine itaat ettim. Hani burada bazen söylüyoruz, kul Allah'tan razı olsun diyoruz. Kul Allah'tan razı olsun. Allah razı olsun öyle değil. Kul Allah'tan razı olacak. Rabbimden razı oldum. Onun bu hitabına boyun büktüm diyor yani. Rabbimden razı oldum. Kulun Allah'tan razı olması, tabiri amiyaneyle söyleyeyim, sıkar biraz. Rabbimden razı oldum. Kılıcımı aşağı indirdim, başıma üşüştüler. Hadisat malum, uzatmayacağım. İki cihan serveri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Efendimiz de niyaz ettikleri zaman, Cuma hutbesinden niyaz ettikleri zaman Hazreti İmam Hüseyin basamaklardan yukarı çıkıyor. Çocuk o. Çıkıyordu. Onu derhal eğildi aldı, mevzuyu bıraktı. Eğildi aldı, döndü kıbleye, kaldırdı, dedi ki Ya Rabbi, bunları bana sen sevdirdin. Sen sevdirdin Ya Rabbi. Bunları sevenleri de sen sev Ya Rabbi dedi. İlahi biz de niyaz ediyoruz. Gönlümüze aşkullah, muhabbetullah, muhabbeti Resulillah, muhabbeti hanedan ehli beyti Resulillah ilka eyle de cümlemizi KUR'AN ahlaklı yap Ya Rabbi. Ya